Beşiktaş'ın Emerson Royal için gözden çıkardığı rakam belli oldu. İşte transfer planı. Sağ bek bölgesine yapılacak takviye konusunda harekete geçen Beşiktaş'ın Emerson Royal'i gündemine aldığı öğrenildi. Ole Gunnar Solskjaer yönetimindeki Beşiktaş'ta gözler sağ bek bölgesine yapılacak takviyeye çevrildi. Siyah beyazlıların bu doğrultuda rotasını Emerson Royal'e çevirdiği belirtildi. Bright Osayi Samuel ve Kyle Walker-Peters'ı kadrosuna katamayan Beşiktaş'ın Emerson Royal için harekete geçeceği kaydedildi. İtalyan basınından Nicolo Schira'nın haberine göre, Beşiktaş'ın Emerson Royal için satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunacağı aktarıldı. Beşiktaş'ın sunacağı bonservis bedelinin on on bir milyon euro seviyesinde olduğu belirtildi. Öte yandan Beşiktaş'ın bir milyon euroluk kiralama bedeli önereceği vurgulandı. Repubblica'nın haberine göre, Beşiktaş ile Milan'ın Emerson Royal transferi için görüşmelerde bulunduğu kaydedildi. Siyah beyazlıların, tecrübeli sağ beki satın alma opsiyonlu kiralamak istediği belirtildi. Milan'ın oyuncudan bonservis bedeli kazanmayı niyetlediği ve kiralama teklifine yalnızca belli şartlara bağlı zorunlu satın alma opsiyonu eklenmesi halinde sıcak baktığı kaydedildi. Gonzalo Tortosa'nın haberine göre, Beşiktaş'ın Emerson Royal'e üç yıllık sözleşme teklifinde bulunduğu vurgulandı. Calciomercato'nun haberine göre, Milan'ın Emerson Royal'den bonservis geliri elde etmek istediği belirtildi. Oyuncunun yıllık net maaşının iki milyon beş yüz bin euro olduğu kaydedildi. Brezilyalı sağ bek, geride kalan sezonda Milan'da yirmi altı maça çıktı ve bin sekiz yüz altmış sekiz dakika sahada kaldı. Emerson Royal'in Milan ile olan sözleşmesi iki bin yirmi sekizde sona erecek. yirmi altı yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri dokuz milyon euro. Sao Paulo altyapısında yetişen Emerson Royal daha sonra Ponte Preta altyapısı, Atletico M G, Real Betis, Barcelona, Tottenham ve Milan'da oynadı.